Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Türkiye'de büyük bir depremler oluştu. Ve bu depremler Maraş, Gaziantep, ne bileyim Diyarbakır, Urfa olmakta bayağı saymadım, bayağı bir yere deprem oldu. Hem de çok şiddetli bir deprem arkadaşlar. yedi nokta yedi miydi, yedi nokta dört müydü tam hatırlamıyorum. Zaten arkadaşlar bu depremler de Maraş'ta da oldu arkadaşlar. Ben de zaten Kahramanmaraşlıyım. Ve bildiğiniz gibi birkaç gündür de video atmıyorum arkadaşlar. Yani en azından arkadaşlar sizleri mutlu etmek için videolar atabilirdim. Ama arkadaşlar ben mutsuzken yani kötü bir şekilde yalandan mutlu bir şekilde video atmak istemedim. Yani mutsuzluğumun bir yanı bütün Türkiye için, diğer yanı da arkadaşlar yani gerçekten Maraş'ta olduğum için arkadaşlar akrabalarımın birçoğu Maraş'taydı. Yani bayağı bir kişi arkadaşlar hayatını kaybetmiş. Her tarafta arkadaşlar ailelerimden bayağı bir kişinin hayatını kaybettiğini söylüyorlar. Yani arkadaşlar bayağı bir kişi hayatını kaybetmiş. Kuzenime vefat etti dediler. Ama sonradan çıkartmışlar ama ayağı kırılmış. Teyzemin ciğeri patlamış arkadaşlar. Depremin altında kalırken ciğeri patlamış. Ondan haberimiz yok, yaşıyor mu yaşamıyor mu? Halam ölmüş arkadaşlar. Daha geçen gün konuştuk. Türkiye'ye geleceksin mi demişti. Ben de bu yaz Türkiye'ye geleceğim hala sen merak etme demiştim. Daima yani halamın kocasına öldü dediler ama oğlunu aradık arkadaşlar. Oğlu gerçekten bayağı üzgündü ve dedi ki yok dedi, babam babamı hastaneye kaldırdılar ama annemi kaybettik dedi. Yani bayağı arkadaşlar yengemgilin evleri yıkılmış. Küçük küçük bebekleri vardı arkadaşlar. Kuzenim yeni evlenmişti arkadaşlar. Hani amcam arkadaşlar, amcam nasıl desem ya. En çok da zaten amcama üzülüyordum. Çünkü amcam yani yürüyemiyor arkadaşlar, anladınız siz. Ama onu arkadaşlar arabaya almışlar. Dışarıda bekliyorlarmış işte. Ama arkadaşlar bizim köyde yani herkes akraba gibiydi. Yani zaten bizim köy arkadaşlar hepsi gitmiş yani. Bütün evler gitmiş. Bu bütün evler gittiyse arkadaşlar demek ki bizim akrabaların hepsi enkaz altında kalmıştır. Yani bazıları kurtulduysa kurtuldu, bazıları hastaneye gittiyse gitti, bazıları da öldüyse öldü arkadaşlar. Hepsi de bizim akraba ama. Zaten arkadaşlar şu anda ekrana yani halamın öldüğünü koyarım şöyle ekrana. Arkadaşlar şimdi halamın öldüğü yeri göstereceğim. Yaşınız küçükse burayı sardırabilirsiniz ya da şu anda video zaten biter, orayı silebilirsiniz, yani çıkabilirsiniz videodan. Yani eğer ki korkuyorsanız. Ama öyle çok da korkulacak bir şey yok. Zaten şu anda ekrandadır arkadaşlar. Yüzünü görmediğiniz için arkadaşlar orada halam olduğunu bilemedik arkadaşlar. Dedik yani herkes dedi yok bu halam değildir falan dedi. Ama oğluna söylemişler arkadaşlar. Oğlu da demiş ki ben bu battaniyeyi anama vermiştim demiş. Battaniyeden oğlu tanımış arkadaşlar. Zaten yanındakiler de arkadaşlar köylüler arkadaşlar. Hiçbir şekilde bir belediye gitmemiş. Ne bileyim arkadaşlar bu işler nasıl yürüyorsa ne bileyim yani bu videodan görüp de arkadaşlar Maraş'a Böyle belediyeden yardım isteyebilirseniz çok sevinirim. Yani gerçekten çok kötü. Yani Hatay daha kötüyse oraya ilk başta gitsinler ama gerçekten Maraş'ta bayağı kötü. Neyse arkadaşlar, video bu şekildeydi. Görüşürüz arkadaşlar. İnşallah hepsini atlatırız.